Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada yerleşmelerin seyrek olduğu bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde yerleşmelerin seyrek olmasının temel nedeni kuraklıktır diyor. Şimdi dikkat edin. 5 ile gösterilen yer Yıldız Dağları. Burası dağlık, engebeli bir yer. Önemli ulaşım yollarının uzağında, o yüzden Marmara bölgesinde en seyrek nüfuslu yerlerden biri. 1 ile gösterilen yer Muğla ile Antalya arasında Teke Platosu'nun hemen batısı. Burası dağlık, engebeli bir yer, karstik arazilerin yaygın olduğu bir yer. İklim koşulları uygun olsa da dağlık ve engebeli araziden dolayı yerleşmelerin seyrek olduğu bir yer. 4 ile gösterilen yer Sinop. Yine dağlık engebeli araziler var. Hinterlandı gelişmemiş bir liman var. İklim koşulları uygun olsa da burada çok fazla nüfus yok, dağlık ve engebeli araziden dolayı. 2 ile gösterilen yer Hakkari. Hem iklim koşulları yerleşmek için olumsuz hem de çok dağlık engebeli bir yer. Dolayısıyla seyrek nüfuslanmasını neye bağladım? Yer şekilleri artı iklime bağladım. Peki 3 ile gösterilen yer dağlık ve engebeli olduğu için mi seyrek nüfuslanmış? Hayır. Tuz Gölü çevresi yer şekillerinin sade olduğu bir yer. Burası Türkiye'nin en az yağış alan yerlerinden biri. Dolayısıyla çok kurak bir yer. Kuraklıktan dolayı seyrek nüfuslanmıştır. Yer şekilleri oldukça sade yapıdadır, unutmayın. Dolayısıyla sorumun doğru cevabı C seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.